Yıllar önce öldürecektik o şerefsizi.
Biz katil değiliz ve bunu da yıllardır konuşuyoruz. Ona en büyük ceza demir parmaklıklar arasına tıkmak. Kurduğu bu şantaj düzenini yıkmadan ona ulaşmamıza imkan yok.
Bu iş artık çok uzadı Demir. Artık yeter.
O ne? Hastanede silah mı? Kafayı mı yedin sen?
Evde görsen daha mı az şaşıracaktın?
Onu öldürmen için ilk önce benim üzerimden geçmen lazım.
Çekil.
Selim bunu olsun ister miydi ha? Ha? Böyle olsun ister miydi? Adi bir katil gibi gidip öcünü mü alacaksın? Ya başaramazsan? Küçücük bir sinek gibi ezer bizi. Bir daha da ona ulaşamayız.
Eğer onu gerçekten seviyorsan bana izin verirsin.
Dünyadaki her şeyden çok sevdim onu ben. Hala da seviyorum. Her gece gözlerimi onun gözleri üstüne kapatıyorum. Kimseyi sevemiyorum. Çünkü onu kalbimden atamıyorum. Emre, bir fırsat yakalayacağız. Merak etme.
Bakalım beğenecek misin Mine Hanım?
Ne oldu?
Yok bir şey. Vakıfla ilgili.
Her şey vakıfla ilgili zaten.
Yaptığın şeyden sonra hala mı konuşuyorsun sen?
Aman of!
Neyse. Sana bir abla geliyor.
Bunun için biraz geç kalmadınız mı? Yani ablayı benden önce yapmanız gerekiyordu da.
Ukalalığı aynı sen.
Hazır cevap değilim.
Merhaba.
Buyurun, yardımcı olabilirim.
Emre Bey ve Demir Bey'i arıyorum.
Ee, şu an meşguller, görüşemezsiniz.
Pardon. Bakın kardeşimin durumu çok kötü, lütfen. Lütfen.
Benimle gelin.
Nazan, kimseyi görmek istemiyorum.
Hocam, bu dosyaya bir bakmanız gerekiyor.
Ver.
Üçüncü derece kanser. Kurtulma şansı çok az.
Ne?
Böbrek üstü bezinde nöroblastom var. Ana damara çok yakın. Kemoterapiden kurtulsa bile büyük ihtimalle masada kalır.
Yani, yani ölecek mi diyorsunuz?
Herkes ölür.
Emre.
Benim kardeşim daha on iki yaşında. on iki.
Bakın. Bugün ben gerçekten kötü bir gün geçiriyorum.
Sen mi kötü bir gün geçiriyorsun? Sen mi kötü bir gün geçiriyorsun?
Hemen değil. Biraz dinle.
Klinik psikolojisi mezunusun. Uzmanlık alanında çocuk ve ergen psikolojisi, doğru mu?
Emre.
Karışma sen. Doğru mu?
Doğru. Nereden biliyorsun bunu?
C V'in. Çantandan çıktı. Daha önce de hiçbir yerde çalışmadın değil mi? Annem baban?
Öldüler. Neden soruyorsun bunları?
Ergen psikolojisinden anlayan bir psikolog diyorum.
Nereden bulacağız onu?